1986 yılından bu yana nice yaşanmışlıklara şahitlik eden, binlerce öğrenci yetiştiren okulumuz, yenilenen çehresi, çağdaş vizyonu, öğrencilerimize en iyi eğitsel koşulları sunmak için emek veren öğretmen ve idareci kadrosuyla faaliyet göstermektedir. Öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretmenlerimiz, idarecilerimiz ile bütünleşen okulumuzun gelişen ve değişen eğitim anlayışıyla hep daha iyiye, daha güzele doğru bir seyir izlemekteyiz. Ezberleri bozup algıyı farklılaştırıyoruz. Okulumuzda eğitim gören öğrencilerimizi mezun ederken sadece akademik başarıyı değil, hayata ve bir üst öğrenim kademesine hazır bireyler olarak yetiştirmek temel gayemiz. Sevinçler paylaştıkça çoğalır sloganıyla sevinçlerimizi, güzelliklerimizi paylaşalım, yaşadıklarımızı, şahit olduklarımızı birlikte tecrübe edelim istiyoruz. Güncel emniyet verilerine göre suç oranının düşüklüğü sebebiyle yeşil bölge olarak nitelendirilen bir konumda yer alan okulumuz, giriş ve çıkışlarda kartlı turnike sistemi ve güvenlik personeliyle okul ortamının güvenliğini en üst seviyeye taşımaktadır. Ayrıca turnike sisteminde alınan yoklamayla velilere anlık kısa mesaj bildirimi yapılmaktadır. Okulumuzda uygulanan Avrupa Birliği ve Erasmus projeleriyle öğretmenlerimiz yurt dışında çeşitli şehirlerde ziyaretler yapıp eğitimler almıştır. Türkiye'de ilk kez üst üste 4 yıl TÜBİTAK Bilim Fuarı düzenleyen okulumuz, TÜBİTAK Fuar organizasyonlarını gelenek haline getirmiş, öğrencilerimize gelecekte ihtiyaç duyacakları becerileri kazandırmak adına Tüpraş firmasının ülkemizde toplamda 30 okula kazandırdığı Teknoloji Tasarım Beceri Kodlama Atölyesi'nden birine sahip olan okulumuz, Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla donatılan robotik ve kodlama atölyesi ile birçok özel okulda bulunmayan yeni nesil teknolojilere sahip bir altyapıya kavuşmuştur. Temizlik ve hijyen konusunda bir standart simgesi olan Beyaz Bayrak sertifikasına sahip olan okulumuz, salgın sürecinde gerekli çalışmaları yaparak Okulum Temiz sertifikasını almıştır. Akademik anlamda beklentisi olan öğrencilerimizle en iyi ne yapabiliriz düşüncesini benimserken, sanatsal, sportif alanlarda da öğrencilerimizi daha yukarılara taşımanın gayreti içerisindeyiz. Bunun için uygun ortamlar oluşturuyoruz. Futbol, voleybol, basketbol gibi temel branşların yanında bocce, dart gibi alanlarda da kendimizi gösteriyoruz. Öğrencilerimizin ahlaki gelişimine katkı sağlamak adına değerler eğitimini önceleyip önemsiyor, her ay belirlediğimiz başlıklarda okul çapında çalışmalar yapıyoruz. Okulumuzda sınav gruplarının sınavlara hazırlanması için 5. sınıftan itibaren uygulanan etkin ve dinamik bir sistem bulunmaktadır.
Wave Beats Music.
Sorumluluk sahibi, güçlü, genç ve dinamik öğretmen kadromuzla öğrencilerimizi bir üst eğitim basamağına ve hayata hazırlıyor, liselere giriş sınavına hazırlık sürecinde seviye arttırma sınavları, koçluk sistemi uygulamalarıyla öğrencilerimize hitap ederken gerek ev ziyaretleri, gerek veli toplantılarımızla okul aile işbirliğini önemsiyoruz. Okulumuz öğrencilere ihtiyaç duydukları her konuda kucak açarken, onların sosyal alanlarda da güçlü, ayakları yere sağlam basan, kendini doğru ifade edebilen bireyler olarak yetişmelerini amaçlamaktadır. Her öğrenci bizim için özel ve değerlidir. Bunu onlara hissettirebilmek temel hedeflerimizdendir. Okul öncesi ve özel eğitim birimlerimizle öğrencilerimiz, farklılıklarımızın zenginliğimiz olduğunu bizzat bizimle birlikte yaşayarak tecrübe ediyorlar. Biz birbirimizi tamamlıyoruz. Tecrübemizi çağdaş eğitim yaklaşımlarına katarak ilerliyoruz. Okulumuzun bahçesi oldukça geniş. Öğrencilerimiz bizim çiçeklerimiz. Bu bahar eskisinden daha çok çiçek açacak inanın. Ve biz hep burada sizi bekliyor olacağız. Çelik Sanayi Ortaokulu. Birlikte hep daha iyi.